Evet arkadaşlar, şimdi uyandım. Kaçıncı gün olduğunu bilmiyorum. Bana öyle geliyor. Böyle daha iyi. Bana öyle geliyor. Ama gittiğimiz Torium ve söyleyemiyorum. Marmara Park güzeldi yani. Orada hem İskender yedik. Bence bugün sizlerle güzel bir tane vlog olacak ama annem yemekte benim sevmediğim bir şey yapıyor. Mörfeyli börek. Börek. Kuyruğunu yemeye başladı bu. Arkadaşlar şimdi markete gidiyoruz babamla. Babam bir şeyler alacak. Ondan sonra geleceğiz. Ah, arkamdan bir şey geliyor. Yağmur yağacak. Başladı. Olamaz. Ben de kapı kartı olmadığından dolayı babamı bekleyeceğim. Markete gireceğiz. Kıyma alacağız. Ondan sonra maydanoz alacağız. Yoğurt alacağız. İşte bir tane de cips alacağız. Ve sizlerle tekrardan bir tane keyif yapacağız. Şu an babam arkamdan geliyor. O çok tatlı. Şu an girdik. Ben tabii ki de ilk önce cips reyonuna geçeceğim. Aldım. Yani A101'in kendisi. Aa, ejder meyvesi. Ejder meyvesi bulduk. Buranın da üst katı var. Evet. Şu an ben üst kata çıkayım. Bir dakika. Su cipsi bırakıp geliyorum. Çıkan merdivenler. Evet arkadaşlar. Şu an sokağa gideceğiz. Yerlerden iniyoruz. Ah, Onur'a gidiyoruz. Onur'a girdik arkadaşlar. Güzel.
Arkadaşlar şimdi sokağa gireceğiz. Ondan sonra gideceğiz. Arkadaşlar şu an çıktık. Kayseri yağlaması yapıyor. Yağlaması mıydı lan? Kayseri yağlaması yapıyoruz arkadaşlar. Annem şimdi hamuru hazırladı. Soğan dinlendiriyor, mayalandırıyor yani. Yağlama nasıl bir şey? Böyle bir tane kalın bir lavaş gibi bir şey düşünün. İşte onun üzerinde böyle kıymayı dökmüşsün. Ondan sonra yiyorsun. Öyle bir şey ve azıcık da yağlı ya da maydanozlu yapabilirsiniz. Bir de maydanoz yoğurdu da yapabilirsiniz. Şimdi ben anlayamadım tam nasıl bir şey olduğunu. Ama biz bu yağlamayı nereden gördük? Nereden istedik? Onu mu düşünüyorsunuz? Söyleyeyim size. Tabii ki de MasterChef'te görmüştük. Böyle görüntüsü çok güzeldi. Etli bir şey olduğundan dolayı çok güzel gözüküyordu. Aldık. Zaten görmüşsünüz. Gördünüz. Onu bile çektim. Gizli çekimciyim. Malzemelerimizi şimdi koyduk. Kavuruyoruz kıymamızı. Annem hamuru yoğurdu. Soğan mayalanıyor. Anne. Benim hamurum nedense Ezgi Yağız'a benziyor. Garfield hamurum. Mini minnacık. He, benim.
Evet arkadaşlar, ben okuldan geldim. Üstüm böyle. Öğlen vakti yeni geldim. Yemeğimi yiyeceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi yiyorum. Böyle bir şey. Şimdi ben birazcık oyun oynayacağım. Ablam geldikten sonra derslerimi basacağım. Derslerime başladıktan sonra da derslerimi bitireceğim ve uyuyacağım. Ha, bir aksilik yaşandı diyor. Evet arkadaşlar, bilgisayarı açıp oyun oynayacağım. Bakın. <laughs> Reklam değildir. Evet arkadaşlar, sizlerle bir tane ödev yapacağım. Arkasında da var. Hepsini çözeceğim. Bir tane de sözlük getirdim. Çünkü bu ödev bir tane sözlük istiyor. Sözlükten bir şey bulmaya çalışacağım. Bulamazsam zaten internetten bulacağım. Birlikte bir tane gaming videosu çekiyorum. Oluyor. Ha, burada da zombik birisi var. Evet, Pofuduk. Keşke Pofuduk'u da oyuna katsalar. Ama kedi adam olarak. Evet, o Peluş oyuncak gibi ya. Yoksa peluş oyuncak mı? Gerçek mi? Gerçek misin sen? Evet, Pofuduk kalemi böyle tutuyor. Ondan sonra ağzına atıyor. Ağzına attıktan sonra. Evet arkadaşlar, şu an bilgisayarın Aa, hayır hayır ya, ben bunu başaramam.
Arkadaşlar şimdi oyun oynuyorum. Ne oynadığımı söyleyeyim. Minecraft ama sunuculara giriyorum. Hiçbiri güzel değil. Evet arkadaşlar, şimdi veterinere gidiyoruz. Pofuduğu götüreceğiz. Lösemi aşısını olacak. Ondan sonra BİM'e gideceğiz. BİM'den de bazı şeyler alacağız. Ondan veterinere geldik. Şimdi geldik arkadaşlar.
Önce bir kulağını temizleyelim. Gözünü temizleyelim. Gel bakalım. Bu da pislenir.
Kulaklarını mı temizlememiz gerekiyor?
Tabii. Kulakları da temizlemen lazım. Önce deriyi kaldırıyoruz. Tamam mı? Bu deriyi böyle kaldırıyorsun. Şurada bir boşluk oluşturuyorsun. Bu derinin içine yapacağız iğneyi.
Tamam.
İğnenin şu keskin ucu alt tarafa geliyor. İğnenin iki tane ucu vardır. Birisi keskin, birisi daha böyle şeydir. Keskin ucu buradan bakacak şekilde şöyle olacak. Yani önce kaldıracağız. Şu şekilde. Ondan sonra araya sokup iğneyi yapıyoruz. Sonra biraz şöyle masaj yapıyoruz aşı dağılsın diye. Bu kadar. Tamam, geçmiş olsun.
Tamam. Veteriner bu bilgiyi bize verdiği için çok teşekkür ederiz. Ha? Evet arkadaşlar, şimdi bir tane markete gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi ben... Evet arkadaşlar, eve geldik. Üstümü değiştirdim. Üstüm böyle. Arkadaşlar biz çikolata yiyoruz. Evet arkadaşlar, içecek içiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like ve abone olursanız daha çok sevinirim.